Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci dereceden eşitsizlik konu anlatımı yapacağız ve sorularımızı çözeceğiz. Kaynağımızda orijinal yayınlarından faydalandık. Şimdiden hocalarıma teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. Bakalım ilk konumuz nelermiş. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Diyor ki A ve B birer gerçel sayı olmak üzere. Tabii ki A sıfırdan farklı. Çünkü A sıfır olursa buralar gider. Tanımsızlık olur değil mi? Şimdi biçimdeki eşitsizliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem demiştik. Bu eşitsizliği sağlayan x değerlerin kümesine de eşitsizliğin çözüm kümesi diyeceğiz. Zaten biz bunları biliyorduk değil mi? Bir denklem nasıl çözülüyordu? Mesela 2x artı 3 ifadesi. Biz bunu gördüğümüz zaman 0 eşitlersem 3'ü öbür tarafa attım. 2x eşittir eksi 3. Her tarafı 2'ye böldüm. Şu şekilde. O zaman x eşittir eksi 3 bölü 2. Biz buna ne diyorduk? Çözüm kümem eksi 3 bölü 2 olarak ifade ediyorduk. Tamam mı? Şimdi burada eşitsizliklerde işte bu sayının sağında olan bütün sayılarda işte işareti nedir? Solunda olan ifadelerde işaret nedir diye bakacağız. Tamam mı? Şimdi işaret tablosu inceleme var. Mesela verilen bir birinci derecenin denklemi. İstersen o fonksiyonun direkt kökünü bul. Kökü bulduktan sonra şu kökü gel buraya yaz. Eksi b bölü a de. Tamam mı? İşte bu kökün sağ tarafına x'in önündeki katsayı pozitifse yani a sıfırdan büyük ise o zaman burası artıyla başlar. Eğer a sıfırdan küçük ise o zaman eksiyle başlar. Tabi artı, artı ise eksi, eksi ise artı olarak devam eder. Buradaki mantık şuradan geliyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki ikinci derece denklemleri için konuşacağız. Çünkü konumuz bu ya. Diyelim ki elimde şöyle bir parabol var. Tamam mı? Bu parabolde biz ne diyoruz? İşte şu kestiği nokta ve şu kestiği nokta köktür değil mi? İşte mesela burası 1 olsun, burası 3 olsun diyelim ki. Şimdi bu parabole dikkat ederseniz burada parabolün 3'ten sonraki ifadelerde nedir? Hep pozitif. Yani dikkat eder, y'ye x'e vereceğin değerler y'yi her zaman pozitif değerlerde keser. Hatta biz buna artan demiştik. Şurası azalan, azalan fonksiyon olarak gelir. Şurası 2 noktası değil mi? Hatta oraya da yazabiliriz. Şöyle 2 diyelim. Simetri ekseni. Şimdi arkadaşlar buradaki mantık şu. Mesela bunun kökü kaç? 1. Bunun kökü kaç? 3. Şimdi siz böyle yaptığınız zaman 3'ün sağında nedir? Artı. Eksi, artı. Doğru mu? Bak bu şekilde ifade ediyoruz. Demek oluyor ki gerçekten köklerde işaret değiştiriyor. Bak köklerde bunu zaten konu anlatımında tam yapacağız. Köklerde işaret değiştir. İşaret değiştir. Nasıl yani hocam? Şimdi dikkat edersen bak bura pozitif, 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 pozitif geldi. Kökten sonra negatif, negatif, negatif diye devam ediyor. Gördün mü? Ta ki bir sonraki kökü tekrardan pozitif oluyor. Köklerde işaret değiştirir. Bunu unutmuyoruz. Tamam mı? Bu da aynı şekilde. Aynı mantığı birinci derecenin denklemleri için düşüneceğiz. Sıfıra eşitleyen değeri bulacaksın. O değerin sağında ve solunda işaret incelemesi yapacağız. Mesela gel. Bak 3x artı 6 büyük eşit 0 eşitsizliğin çözüm kümesi. Yani burada adam sana şunu sormak istiyor. 3x artı 6'daki ifadedeki x'e ne verirsen x sıfırdan büyük olur. Ben bunu arıyorum. Yani x'in hangi değeri sıfırdan büyük olur? Mantık bu.
Şimdi istiyorsan tek tek dene ama şimdi tek tek denemeyle uğraşamayacağımız için biz ne yapıyoruz? Artık eşitsizlik tablosunu kullanıyoruz. Nasıl? Birinci yapacağın şey, gel bu denklemin kökünü bul. At 6'yı buraya. O zaman burası 3x eşittir eksi 6. Her tarafı 3'e böldün. Şunlar gider. O zaman x buradan ne geldi? Eksi 2. He. Demek ki eksi 2 benim artık yazacağım köküm. O zaman şöyle yapıyorsun. Eksi 2 yazdın ya. Şöyle çizdin. Burası her zaman eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. Sayı doğrusu gibi düşün. Şimdi gel. A, x'in önündeki katsayıdaki a pozitif mi? 3 pozitif bir sayı, değil mi? O zaman burası artı olur. Sonra kökte geldin. İşaret değiştirir eksi. Senden nereye istiyor arkadaş bu? Sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük yerler pozitif olan yerler değil mi? Yani senden burayı istiyor. O zaman çözüm kümen nedir? Eksi 2'den ki eksi 2 dahil, değil mi? Eksi 2'den artı sonsuza kadar, bak artı sonsuza kadar giden tüm sayılar. Mantık bu. Tamam mı? 3x eksi 3x artı 6 sıfırdan büyük. Bu şekilde ifade olarak ya da şöyle yapabilirsin. Bak ikinci yol. İkinci yolu da kullanabilirsin. İkinci yol. Tabii birinci yolu öğrensen iyi çünkü konumuz eşitsizlik ya. Şimdi şöyle düşün. 3x artı 6 büyük eşit 0 değil mi? 6'yı at buraya. 3x büyük eşittir eksi 6. Her tarafı 3'e böl. Şurada. O zaman x büyük eşittir eksi 2. X öyle bir sayı ki eksi 2'den büyük değerler. O zaman eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak sonsuza gitti. Burada da çözüm kümesi tekrardan ne gelecek? Eksi 2 ile sonsuz, bu açık, bu kapalı. X aynı şey. İstediğin yolu yap. Tamam mı? Gel bakalım. Şurayı hemen bir sileyim. Şimdi 2, eksi 2x artı 2 küçük 0 eşitsizliğin çözüm kümesini arıyorsun. Aynı mantık. Birinci yoldan yapalım. Şöyle birinci yol. Ne yaptık? Önce kök bulduk. O zaman eksi 2x artı 2 eşittir 0. Attım bunu buraya. O zaman 2 eşittir. Artı olarak geçer 2x. Her tarafı 2'ye bölelim. Şunlar sadeleşir. O zaman x buradan ne gelecek? 1 olarak geldi. Şimdi siz kökü bulduğunuz zaman ne yapıyorduk? 1 yazdım. Şu şekilde çizdim. İşte eksi sonsuz. Her seferinde yazmamıza gerek yok. Artı sonsuz. Sonra geliyorsun. X önündeki katsayı ne? Eksi 2. Yani negatif. Negatif olduğu için eksiyle başlar. Artı diye devam eder. Sonra neye bakıyorsun? İşaret. İşaret ne? Küçük. Yani negatif olan yerler. Yani eksili olan yerler. Bak eksi dediğim yer burası. Şimdi baktığın zaman bu ifadenin çözüm kümesine gelecek. 1'den artı sonsuza gider. Sonsuz her zaman açık aralıktır. Bir dahillik var mı? Hayır. O zaman bir de açık aralık olarak gelir. Tamam mı? Şimdi ikinci yolu siz yapın. Yorumlara yazın bakalım ne geliyor. Tamam mı? Geldik buraya. Şimdi birinci dereceden aslında birinci derece anlamışsan ikinci dereceden de aynı mantık. Şimdi birinci dereceden bir denklemin kökü vardı. O kökü geliyordun sadece buraya yazıyordun. Şimdi bunda iki tane kök olacak. O iki tane bir kök buraya bir kök buraya veya buraya gelecek. Küçük büyüğe göre sıralayacağız. Tamam mı? Aynı mantıkta yapacağız. İşte biz bu şekildeki ifadelere ne diyoruz? İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Çözüm kümesi. Bizim için önemli olan yer şurası işte arkadaşlar.
Eşitsizliğin işaret tablosu. Mesela ikinci dereceden bir denklemi alalım. Bu fonksiyonun köklerini bulacağız. Tamam mı? Bunun için çarpanlar veya delta'yı faydalanacağız. Eğer ki delta sıfırdan büyükse ne diyorduk? Bu denklemin iki farklı reel kökü vardı. Doğru mu? Mesela kökleri x1 ve x2 olsun. X1 x2'den küçük olsun. Bak yukarıdaki denklemin aynısı. Orada bir kök vardı. Burada iki kök var. Yine aynı şekilde a'nın işareti pozitifse pozitif. Diyelim ki pozitif, negatif, pozitif diye devam edecek. Ya da negatifse negatif, pozitif, negatif olarak devam ediyor. Tamam mı? Yani köklerde işlem değişiyor. Bunun sebebini az önce anlattım grafikte. Şimdi geldik buraya. Gel bak bakalım. Şimdi bu ifadeyi önce ne yapalım? Bir eksi parantezine alalım. Burası ne geldi? X kare artı 2x eksi 8. Şöyle büyük 0. Hiçbir şey yapmadım. Sadece x karenin önünde eksi olunca biraz problem olur belki diye ama sadece düzenledim yani. Şimdi buraya gel çarpanlarını ayıralım. Burası x'e x, burası 4'e 2. Artı olduğu için burası eksi. O zaman benim köklerim x artı 4 çarpı şurası x eksi 2 büyüktür 0. Buradan kök ne gelecek? Eksi 4. Buradan kök ne gelecek? 2. Tamam kökleri buldun. Eksi 4'e 2. Bak kökleri buldun ya. Şimdi küçükten büyüğe doğru sırala. Sırala. Eksi 4, 2. Sıraladım. Bak şu şekilde 2 kök var. Burası yine eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar geliyorsun. Diyorsun ki x'in x karenin önünü bak orada x'e bakıyordun. Burada x kareye bakacaksın. X karenin önündeki işaret ne? Eksi. O zaman eksiyle başlarsın. Köklerde işaret değiştirdi. Artı. Sonra tekrardan eksi. Sonra sen neyi arıyorsun? Pozitifi. Pozitif aradığı için sıfırdan büyük olan yerler. O da şu arası. Bu arada çözüm kümem ne olur? ÇK dediğim ifade eksi 4 ile 2. Dahillik olmadığı için x'ini de açık aralık olarak yazabilirsin. Tamam mı? İşte bu kadar. Mantık bu. Şimdi geldik dördüncü soruya. Şöyle biraz büyütelim. Sorumuz tam görünsün. Tamam. Kenar uzunlukları üzerinde yazılı olan kırmızı ve mavi dikdörtgenler verilmiş. Zaten x, x artı 2. Kırmızı dikdörtgenlerden 8 tanesi şekil 1'de, maviden de 6 tanesi şekil 2'de verilmiş. Şekil 1'deki karenin iç bölgesinin alanı. Yani nereden bahsediyor? Şuradan bahsediyor değil mi? Şurası. Şekil 2'de dikdörtgen iç bölgesinin alanından büyük olmadığına göre bak. Büyük olmadığına göre tamam. Yani küçük eşit değil mi? Şimdi ben hemen yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi kısa kenar x. Uzun kenar x artı 2. Doğru mu? Gel burada biraz bakalım. Şimdi ben desem ki şimdi şurasındaki mesafe nedir? X. Doğru mu? Buranın kendisi ne? Şu mesafenin x artı 2. Buranın kendisine burası x ise o zaman burada 2 kaldı. Çünkü tamamı x artı 2'dir. Doğru mu? O zaman dikkat ederseniz hatta şurayı da sileyim. Şöyle yazılabilirdi x. Dikkat edersen şu kenar ne oldu uzunluğu? X artı 4. Bu bir kare ise burası da x artı 4 değil mi? O zaman alan olarak bahsettiği için şekil 1'in alanı ne olur? Şekil 1 Şekil 1 diyelim. Alan nedir o zaman? X artı 4'ün karesi olur. Çünkü niye? X artı 4 çarpı x artı 4. Aynı mantığı buraya gelelim. Kısa yine x, uzun x artı 4. Şimdi şuraya baktığım zaman şurası uzun kenar olduğu için burası x artı 4. Buraya geldim. Şuradan bak dikkat edersen şunun tamamı x artı 4. Şurada x'lik bir kısmı kesmiş. O zaman burası 4. Burada da x'lik kısmı kesmiş. O zaman burası da 4. O zaman burası 8 çarpı x artı 4. Bu da ikincinin alanı. Değil mi? Şekil 2. Şekil 2'nin alanı 8 çarpı x artı 4 olarak geldi. Şimdi benden şunu istemişti. Dedi ki şekil 1'deki karenin iç bölgesinin alanı yani x artı 4'ün karesi şekil 2'deki dikdörtgen iç bölgesi alanından büyük olmadığına göre demek ki küçük ve eşitmiş. Neyden? 8 çarpı x artı 4'ü küçük veya eşitmiş. Tamam, ben bu eşitsizliği artık çözebilirim. At bunu buraya. X artı 4'ün karesi eksi 8 çarpı x artı 4 küçük eşit 0. Burayı bir açalım. X kare eksi 1. ile 2'nin çarpımı 2 katı 8x artı 16. Bunu içeriye dağıtalım. Eksi 8x eksi 32 küçük eşit 0. Bir adım düzenleyelim. X kare. Dikkat et. Eksi 8x eksi 8x eksi 16x. Sonra artı 16 eksi 32'den eksi 16 küçük eşit 0 olarak gelmiş olur. Burada problem var mı? Olmaması gerekiyor, değil mi? Tamam. Şimdi burada hemen şöyle bakalım. Şimdi en son bulduğumuz ifade ne geldi? X kare. Aa, burası artı, çok özür. Bak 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 bak. Artı 8x. O zaman şununla şu gider. Bak bak bak. O zaman şu 8x şu 8x giderse ne kaldı buradan? X kare eksi 16 küçük eşit 0. Hemen artık bunu biliyorsun. Köklerin ne? Ya eksi 4 ya da 4'tür. Değil mi? Hatta şu eksi sileyim. Tamam. Şöyle çizdim. Burası artı, burası eksi, burası artı. O zaman eksi dediği yer şurası. Yapma be. O zaman eksi dediği yer şurası mı? Değil mi? Yani benim çözüm kümem eşittir eksi 4 ile 4. Tabi bunlar dahil. Şimdi bana dedi ki çözüm kümem eksi 4 ile 4. Bana neyi soruyor? Bana neyi soruyor? Kırmızı dikdörtgen alanı en fazla kaç birimdir? Şimdi kırmızının alanı bu değil mi? X artı 4 değil mi? O zaman x'i burada kaç seçebilirim? 4 seçebilirim. X yerine 4 yazarsam burası 8'in karesi. Bu da 64 olarak gelmiş olur. Tamam mı? Güzel bir soruydu. İşte delta sıfırdan büyüğü inceledik. Eğer ki delta sıfırdan küçük, delta sıfıra eşitse kökler aynı olduğu için arkadaşlar çift kat. Yani bak şimdi az önce biz şunu inceledik. Delta sıfırdan büyük olan bir şöyle ikinci dereceden bir polinom. Mesela hatta parabol diyebiliriz. X sıfırdan büyükse o zaman şu yorumu yapabilir miyim? Mesela az önce şunu yaptık değil mi? Şöyle dedik. A burası bir kökü, şurası diğer kökü. Mesela burası eksi 2, burası artı 2 diyelim. Şöyle bak dikkat et. Artı, artı, artı. Buradan sonrası eksi, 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 eksi. Sonra tekrardan artı, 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 artı diye devam ediyor. Yani delta sıfırdan büyükse köklerde işaret değiştiriyor. Ama delta sıfıra eşitse. Şimdi arkadaşlar delta sıfıra eşitse ne diyorduk? Teğet geçiyor değil mi?
Yani şöyle bir şey. Mesela bu noktaya teğet geçti. Şurası 2 olsun. Bu şekilde. Bak şu an iki köküm eşit. Dikkat et. Sağında o sayının yani kökün sağında artı, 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 artı dediğim şey y'nin değerleri artı. Bak kökte geldi halen işaret değiştirmiyor. Demek ki eğer iki kök yani eşitse çift katlıysa ben orada kök değiştirmeyeceğim. Bak a'nın işaretinin aynısını yazıyorsam burada da a'nın işaretini aynı yazıyorum. Çünkü bunlar eşit ve eşitliğini de şöyle iki tane olarak gösterebiliyoruz, tamam mı? Şimdi mantık olarak şöyle düşün. Delta sıfırdan küçükse ne olur? Lütfen çözmeden önce bir yoruma yaz bakayım. Delta sıfırdan küçükse. Şu olmaz. Mesela x eksenini kesmeyecek, değil mi? Bu zaten her zaman sıfırdan büyük. Kesmiyor çünkü, değil mi? Ya da her zaman sıfırdan küçük. Başka bir şey diyemezsin. Şimdi geldik buraya. Örnek 5. Denklemin çözüm kümelerini bulunuz. Bulalım. Şimdi bunu artık öğrenmiş olmamız gerekiyor. Bu aslında x eksi 2'nin karesi. Doğru değil mi? X eksi 2'nin karesi bu ne demek? Çift katlı. Yani tam kare demek. Yani iki kökü eşit. İki kökü eşitse şöyle düşün birinci olarak. İki köküm eşit. Şöyle yap. Tamam mı? Ya şöyle göster ya da şöyle de yapabilirsin. Şöyle yazıp iki tane çizgi çekebilirsin. Ya da şu şekilde düşün. Ben şöyle yapıyorum genellikle. İki çizgi çift katlara iki çizgi, tek katlara tek çizgi çiziyorum. Tamam mı? Şimdi 2'nin sağ yani x kare önündeki ifade ne pozitif? O zaman bu pozitifse bu da pozitif. Yer değiştirmeyecek. Benden sıfırdan büyük ve eşit olan yeri söyledi. O zaman her noktada gelir. O zaman bunun çözüm kümesine gelir tüm reel sayılar. Çünkü her yerde zaten pozitif. Tamam mı? 2'ye bakalım. Bak aynı mantık. 2'de yine çift katlı gelmiş. Şöyle. Yine artı, yine artı. Şöyle hepsini aldım. Hocam farkı ne? Arkadaşlar burada eşitlik yok. Sıfıra eşit olamaz. O zaman tüm sayılardan onu sıfır yapan 2 değerini çıkarman lazım. Tamam mı? Bu da ikinci. Hocam 3'e gelelim. Şöyle 3. Dikkat edersen küçük eşit. Hocam burada küçük yok ki. Bak burada küçük var mı? Yok. Bunu da çizsem bu da aynı şekilde. 2'yi yazacaktım. 2 çizgi artı artı. Küçük yok. Ama bak eşitlik var. O zaman 0 yapan değer ne? 2. O zaman bunun çözüm kümesi 2. Şu şekilde yazdım. Şöyle gösterelim. Şimdi 4'e bakalım. Yine 2. Şöyle 2 çizgi artı artı. Hocam küçük ve dikkat edersen eşitlik de yok. Burada küçük işaretini gören var mı? Yok. O zaman küçük işlemi yoksa o zaman bunun çözüm kümesi nedir? Boş küme. Hiçbir yerde sağlamıyor demek yani. Tamam mı? Var mı burada problem? Denklemin gerçel kökü yoksa a'nın işaretinin aynısı. Pozitifse yukarıda zaten negatifse aşağıda olacak şekilde verilir. Şimdi arkadaşlar bak gel bakalım. Şimdi burayı şöyle kaldırmam gerekiyor. Şöyle boyutlayalım. Bunu şöyle alabilir miyiz?
Tamam. Şimdi geldik buraya. X kare artı x artı 3 eşitsizliğin çözüm kümesini benden soruyor. Şimdi buraya bak kök çarpanlarını ayıramıyorsun. Hemen delta'ya gittin. Delta dediğin şey nedir? İşte b kare eksi 4ac idi değil mi? Burası 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 3. Bu da eksi 11. Eksi 11'i gördün. O zaman bunun hiçbir kökü yok değil mi? Zaten direkt şöyle yapabilirsin. A'nın işareti pozitif. Dikkat edersen her yerde pozitif olarak gelecek. O zaman bunun çözüm kümesine tüm reel sayılar diyebilirim. Yani istediğin değeri ver. Gerçekten 0. Mesela bak. Salla eksi 100 de. Eksi hatta eksi 10 de. Eksi 10'un karesi 100. Eksi 10 artı 3. Gerçekten burası 93. Bak sıfırdan büyük. İstediğin değeri ver. Kesinlikle gelecek. Mesela ne bileyim 15 versen zaten pozitif. Eksilerden ver. Eksi 20 ver. Eksi 20'nin karesi 400. Eksi 20 artı 3. Dikkat edersen kaç geldi burası? 483. Değil mi? Bu da sıfırdan büyük. Bak bütün reel sayılarda sıfırdan büyük olur. Şimdi çarpım ve bölüm biçimindeki eşitsizliklerde ne yapacağız? Eğer ki çarpım ve bölüm eşitsizliği gördüğünüz zaman eşitsizliğin çözüm kümesini bulmanız için eşitsizlikteki tüm çarpan ya da bölen yani kökleri var ise gerçel kökler bulunur ve işaret tablosunda küçükten büyüğe doğru sıralanır. Demek ki eşitsizlik çözerken yapacağın ilk durum. Gideceksin, hepsinin çarpanları veya kökleri varsa hepsini bulacaksın. Sonra onları küçükten büyüğe doğru o tabloya yerleştireceksin. Her bir çarpanın baş katsayısının işareti birbiriyle çarpılır ve sonucun işaretinin en sağındaki aralığa yazılır. Yani şundan bahsediyor. Mesela x eksi 3 çarpı eksi x kare artı 9. Mesela şöyle bir soru sordum. Şimdi sen bunu burada ne yapıyorsun? Bir tane köküm 3. Burada ne yapıyorsun? Burayı sıfıra eşleyen değerler ya 3 ya eksi 3. Şimdi eksi 3 ve 3'ü yazdın. 3'e 2 çift katlı yaptın değil mi? Hatta şöyle yapalım. Eksi 3 ve 3 değil mi? Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Bak ilk şey ne yaptım? Gittim kökünü buldum. İkinci olarak küçükten büyüğe doğru sıraladım. Üçüncü olarak çift katlı varsa onu belirttim. Şimdi dördüncü olarak şunu yapacaksın. Diyeceksin ki x kare önündeki işaret ne? Eksi. X'in önündeki işaret ne? Artı. Eksi çarpı artı eksi. O zaman eksiyle başlarsın. Çift katlı da değişmez. Yine eksi. O zaman burada artı. Bu. Sıfırdan büyük dediği yer için sadece burayı seçersin. Bu kadar. Tamam mı? Burada şunu anlatıyor. Aynı kökten tek sayı adedi kadar varsa zaten tek katlıdır. Çift sayı adedi varsa çift. Mesela burada 3 hem burada var hem burada var. Değil mi? 2 tane 3 olduğu için yani çift sayıda o sayı olduğu için bu çift katlı olur. Mesela 6 tane 3 olsaydı o zaman 3 benim için çift katlıydı. Tamam mı? Burada onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer diyor ki paydayı sıfır yapan değer ya da değerler ifadeyi tanımsız yaptığından çözüm kümesine dahil etmez. Zaten bunu biliyor olmanız lazım değil mi? Mesela şöyle bir eşitlik gördüğünüz zaman içler dışlar çarpımı yapılmaz. Gelirsin şuradaki ifadeyi şu tarafa atarsın. O zaman burası px bölü qx eksi rx bölü kx olarak küçük sıfır olarak gelmiş olur. Tamam mı?
Şimdi gel bakalım. Bak bir tane örnek göstermiş. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulun diyor. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyordum? Önce kök buluyorum. Buranın sıfır yapan değer x eşittir eksi 2. Burayı sıfır yapan değerler. Şurada bir eksi parantezini alayım ben. Eksi x kare eksi x eksi 6. Burası 3'e 2 eksi. Demek ki benim burada bir köküm 3, diğer köküm eksi 2. Doğru mu? Tamam. Bak yazdım. Şimdi kökleri sıralıyorum. Eksi 2 ve 3. Önce kökü buldum. Şimdi sıraladım. Eksi 2'den dikkat edersen bir burada var, bir burada var. Kaç tane var? 2. 2 nasıl bir çift? O zaman eksi 2'nin 2 tane çift katlı, bu tek. Bitti. Sonra geldin. Diyorsun ki x'in önündeki sayı ne? Pozitif. X karenin önündeki sayı ne? Negatif. Negatifle pozitifi çarparsan negatif. O zaman eksiyle devam et. Eksi artı çift katlı da işaret değiştirmez, yine artı. Bak buraya dikkat. Tamam mı? Şimdi senden nereye istemişim ben? Pozitif olacak. Sıfırdan büyük. Pozitif yerler nereler? Şuralar. Ne diyeceğim burada? Diyeceğim ki hocam çözüm kümem burası neresi? Eksi sonsuzdu. Eksi sonsuzdan kaça kadar geldim durdum? 3'e kadar. Eksi sonsuzu kapat. Bak dahillik olmadığı için burayı kapattın. Ama şunu unutma. Bak eksi 2 bu aradaydı. Sen bunu şu an dahil ettin. Bu yüzden eksi 2'yi çıkarman gerekiyor. Çünkü şu ifadeyi yazmadığın sürece şu aradaki bütün sayılar sıfırdan büyüktür. Hayır. Bak eksi 2 yaz, 0 gelir. Olmaz. Ona dikkat. Tamam mı? Unutma. Şimdi mutlak değerli bir eşitsizlik varsa, mutlak değerli eşitsizliklerde çarpan durumundaki mutlak değerin içini sıfır yapan değerler ya da değerler, değer ya da değerler çift katlı kök olarak alınır. Daha pratik düşünmek için ise mutlak değerli bir ifade daima sıfır eşit ya da sıfırdan büyük olduğu için yokmuş gibi düşünülür. Fakat çözüm kümesi yazarken bu kökleri unutmamak gerekiyor. Yani biz burada daha önemlisi şöyle yapın arkadaşlar. Bir mutlak değer gördüğünüz zaman onun içini sıfır yapan değer her zaman çift katlıdır. Bunun sebebini söyleyelim. Mesela x artı 5. Şu çok kötü yahu. Şu şekilde. Şurası 5 noktası. Bak bu x artı 5'in grafiği. Dikkat edersen artı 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 artı. Bak tekrardan işaret değiştirmeden devam et. Bu yüzden mutlak değerli ifade, mutlak değer ne yapıyordun? Grafiğini çizdikten sonra alttakini üste taşıyordun. Hiçbir zaman işaret değiştirmiyor ki. Her zaman ya pozitiftir. Her zaman pozitiftir yani. O zaman burayı silebilirim. Tamam mı? Yani burada öğreneceğin şey şu. Mutlak değerli ifadenin içini sıfır yapan değerler kesinlikle çift katlıdır. Tamam mı? Bak buraya yazıyorum. Eksi 5 sıfır yapan değer eksi 5 olduğu için çift katlı. Burası 6'ya 2 derim. Şurası artı olduğu için şuna eksi derim. O zaman buradan kök x eşittir 2 gelir. Diğer kök x eşittir eksi 6 gelir. Burası x artı 1'in karesinin açılımı. O zaman x buradan eksi 1 çift katlı. Bak köklerimi buldum. Çiftleri ve şeyleri belirledim. Şimdi küçükten büyüğe sıralıyorum. En küçüğüm ne? Sakin. En küçüğüm ne? Eksi 5. Sonra hayır. Eksi 6 hatta. Eksi 6, eksi 5, eksi 1 değil mi? Eksi 1 ve 2. Tamam. Şöyle bir yazdım. Şimdi eksi 1 çift katlı, bunun yanına bir çizgi daha çektim. Ondan sonra eksi 5 çift katlı, bunun yanına bir tane daha çektim. Başka çift katlı yok. Hemen şöyle kapatıyorum. Tamam mı? Tabii şuraya ne yazıyorum? Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gider. Şimdi arkadaşlar bak, bunun işaretine pozitif. Bunun işareti yani x'in önündekine pozitif. Bunun işaretine pozitif. Pozitifle pozitifi çarptım, pozitif bölü. Burası da pozitifti. Pozitifi pozitife böl, pozitif. O zaman bu artıyla başlayacak. Eksiyle. Burası çift katlı olduğu için eksi. Çift katlı olduğu için eksi. Tek katlı olduğu için artı. Şimdi neyi istedi benden? Sıfırdan küçük olan yerleri istedi. Yani şu aradaki bütün değerler. Ama şuna dikkat. Paydayı sıfır yapan değeri hemen çıkar. Yani eksi 1 dahil olmayacak. Normalde sen eksi 6'dan 2'ye kadar yazacaktın. 2 nerede? Bak 2'ye bak. 2 nerede? Yukarıda. O zaman eşitlik olduğu için dahil edebilirsin. Eksi 6. Eksi 6 nerede? O da yukarıda. Bunu da dahil edebilirsin. Şimdi çıkarman gerekenleri çıkar. Neleri çıkaracaksın? Eksi 5. Eksi 5 yukarıda, çıkarmama gerek yok. Ama eksi 1'i kesinlikle çıkarmam lazım. Değil mi? Çünkü paydayı 0 yapıyor. Başka çıkaracağım bir değer var mı? Hayır. O zaman benim çözüm kümem şu şekilde gelmiş oldu. Tamam mı? Var mı problem? Umarım anlaşılıyordur. Şimdi gel. 16. soru. Arkadaşlar x kare artı 1'den reel kök gelmez. X kare çünkü niye? X kare artı 1 eşittir 0. Attım bunu buraya. X kare eşittir eksi 1. Yok. Öyle bir şey yok. Biz reel sayılarda çalışıyoruz burada. Burayı sildim. O zaman ne geldi? Buradan kök gelmiyor. 6 sıfırlayayım. X eksi 2 eksi 3 eşittir 0. Doğru değil mi? Şimdi bu ifadede yapacağımız işlem ne? Önemli olan bu. At 3'ü buraya. Burası mutlak değer içerisinde x eksi 2. Değil mi? Ne gelmiş olacak? Burası 3. Peki mutlak değeri biliyor olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir ifade varsa o zaman x eksi 2 eşittir. Ne gelmiş olacak? Ya 3'tür ya da x eksi 2 eşittir eksi 3 olarak gelmiş olur. Değil mi? Şimdi bu 2'yi bu tarafa attığım zaman x buradan ne gelecek? 5 olarak gelmiş oldu. Bunu bu tarafa attığım zaman x eşittir ne olarak gelmiş oldu? 1 desem, değil mi? Eksi 1 olarak gelmiş oldu. Tamam. Şöyle. Şöyle burayı da aldım. Tamam. Şimdi o zaman burada köklerim ne? Eksi 1'e 5 çizdim. Şimdi x kare öndeki pozitif. Burası zaten pozitif. Pozitif pozitife böldüm. Pozitif, negatif, pozitif. Sıfırdan küçük olan yerleri istediği için sıfırdan küçük olan yerler şurası. O zaman çözüm kümem eksi 1 ile 5 paydada oldukları için ikisi de dahil değildir. Tamam mı? Bu şekilde ifade ederiz. Şimdi burası bu kadardı. Burada bitirelim. Çok uzun olmasın arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden birbirine eşitlik sisteminin çözüm kümesini bir sonraki videoda anlatmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.